Abi şunu tekrar tut. Aynen. Abi bir daha tut.
Evet, bu dereleri biz temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kararlılığımızı tekrar kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Biz siyasi bir tavır içerisinde asla değiliz.
Değiliz.
Biz geleceğimizin peşindeyiz.
Değiliz. Evet.
Biz yetkilileri bu pisliği, bu zehri görüp önlem almasını istiyoruz.
Tavuklar bile hasta oluyor kokudan. Camı açamaz olduk. Yani yetkililere sesleniyoruz. Lütfen sesimizi duysunlar.
Her sabah kalktığımızda ah ediyoruz. Bütün ham bizim hanım da köylü de herkes ah ediyor.
Hayvancılık yapıyorum. Benim hayvanlarım e, ölüyor, buzağlarım ölüyor. Ben hayvancılık yapamaz hale geldim. Siz de kendiniz gördüğünüz gibi bu çayda balıklar, kurbağalar öldü. Ve aşağıda hayvanlarımız ölüyor. Yani bu canlı yaşamıyor.
Bu yörenin insanıyım. Bu yörede tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Günden güne planlı olarak biz zehirleniyoruz. Bu pisliği yapanlar lütfen, Akçaşehir köylüyüm ben, gelsinler. Onlara hindi, coruk, gaz her şeyi ısmarlayacağız. yirmi dört saat, yirmi dört saat bu pisliğin yanında dursunlar. Bu vatana ihanettir. Bu vatana hizmet değildir. Filyos Nehri zehir olmuştur. Açık bir kanalizasyona dönüşmüştür.
Bugün Dünya Çevre Günü, çevre hassasiyetinin olduğu bir gün. Biz de çevre konusunda dertliyiz. Bu derdi hep beraber yaşıyoruz. Bugün şu anda bulunduğumuz lokasyon Gerede Yağdaş Köyü deşarj noktasındayız. Deşarj noktası dediğimiz nedir? Deri Organize Sanayi Bölgesi'nin kirli endüstriyel atık sularını çayımıza derc ettiği yerdir. Dolayısıyla biz burada yetkililere sesimizi duyurmak ve bu suyun artık temiz akmasını sağlamak, en masumane, en devletçi, en vatanını seven bir yaklaşım ve istektir bu. Bu isteğimiz asla hiçbir siyasetin malzemesi değildir. Biz kendi geleceğimizi, çocuklarımızın geleceğini, torunlarımızın geleceğini savunuyoruz. Eğer biz bunu savunmazsak yarın bize torunlarımız dede neredeydiniz? Burası bittiği zaman diyecekler. Değerli arkadaşlar, burası şu anda içinde bir tek canlının dahi kalmadığı, ne balığın ne kurbanın, hiçbir canlının kalmadığı bir kanalizasyondur.
Buraya artık biz Gerede çayı diyemiyoruz. Çünkü şimdi hepiniz de maskelerinizi taktınız. Biraz önce dereye sularınızı döktünüz. Dolayısıyla burası sadece buraya kirlilik derc ediyor. Değerli arkadaşlar, yine aynı şekilde buranın bir problemi daha var. Bunlar bizim gençlik yıllarımızın, biz, bunlar bizim çocukluk yıllarımızın hatırası olan dere. Hepiniz yüzmeyi burada öğrendiniz. Bizim, bizim denizimiz yok. Bizim denizimiz Gerede çayıydı. Biz burada öğrendik. Biz balığı ilk önce burada gördük. Balığı burada tuttuk. Ama şu anda bunların hiçbirini yapamıyoruz. Burası bir dere değil, artık bir kanalizasyon. Peki niçin böyle oldu? Niçin böyle oldu? Biz sanayileşmeye, biz sanayileşmeye karşı mıyız? Biz istihdama karşı mıyız? Hayır. Hayır. Bizim çocuklarımız da orada çalışıyor. Bizim insanlarımız da orada çalışıyor. Ben Eskipazar Ekonomik Kalkınma Derneği Başkanıyım. Mehmet Emin Aslan benim ismim. Ve biz istihdam olsun, üretim olsun diye çırpınan dernekleriz. Ama her şey pahasına, bütün doğayı yok etme pahasına üretim olamaz. Bakın dünya bugün bunu kabul etmiyor. Ye- Yeşil mutabakat, sıfır atık ve Fransa imzaladığımız iklim değişikliği, e, Paris Sözleşmesi. Bütün bunlar dünyada artık insanlar yaşadığımız bu dünyayı yok etmeden, bu dünyayı yok etmeden, bize emanet olan bu dünyayı, bu dünyayı yaşatmak için elimizden geleni yapmamız gereken yükümlülükleri bize vermiş. Arkadaşlar, devletin elinde de en büyük yükümlülükler, en büyük imkanlar, kanunlar, yönetmelikler var. İnanın bunları okuduğunuz zaman çevre kanunu, kirli suların kontrolü yönetmeliği o kadar güzel, o kadar iyi yazılmış ki sadece uygulayamıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi kanunları çıkartıyor. Aşağıda uygulayanlar sonra bu Millet Meclisi'nden gelen insanların popülizm noktasında yaklaşımlarıyla bu kuralları işletemiyor. Biz bunu açık yürekle söylüyoruz. Kral çıplak. Türkiye'de kanunlar işletilmeli. İşletilmeyen kanunlardan kanalizasyonlar doğuyor. Dolayısıyla yetkililere çağırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza, şu anda devlet başkanımız, hanımefendi e, Emine Erdoğan hanımefendi sıfır atık konusunda yaklaşımları var. Dolayısıyla burada bu sesi duyup ne oluyor burada? Bu insanlar niye dertli diye lütfen mercek altına alın. Biz bugün yaşanan kirliliğin üç katını bekliyoruz. Üç katını. Çünkü o, şu andaki var olan organize sanayi otuz sekiz tane fabrikayla üretim yapan örneğin deri. Örneğin onun üzerindeki karma organize sanayi. Bunlar boş fabrika yerleriyle tekrar üretim yapma potansiyeline sahipler. Bunların ruhsatlarını aldılar. Ve yeni dönemde ilan ediyorum. Deri sanayi yeni su kaynakları buluyor. Bugün Tekke Barajı'ndan su getirmeyi planlıyor. Bu suları tekrar kirletip buraya atacak. Bir tane arıtma var şu anda e, faaliyete geçmek üzere, şu anda yapımı devam eden. Biz de Çevre, e, Gerede ve Eskipazar Halkı Çevre Platformu olarak İlhan Armağan arkadaşım, Mustafa Dalcı arkadaşım ve e, Hasan Çelik hocamla beraber icra kurulu olarak bu konularda çok ileri girişimlerde bulunduk ve onlar da bizi bu yaklaşımlarımızı tamamen doğru buldular. Bir tane arıtma şu anda otuz Haziran'da bitecek deniliyordu. Bundan önce üç defa daha devlet sözü verildi. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Bu arıtma bitse de gerideki potansiyelleri karşılamayacak. Biz bunu platform olarak daha büyüyerek, bölgesel hale gelerek bunun adımlarını attık. İlk toplantılarını yaptık. Su analizlerini, sürekli izlemelerini, raporlamalarını ve mahkemeye gitmelerini, bunların tamamını planlıyoruz. Öyle yağma yok. Mutlaka ve mutlaka buradaki su temiz akacak. Gerede çayı temiz akacak.
on sekiz aydır bir mücadele içerisindeyiz. Ee, çok zorluklar içerisinde mücadelemizi sürdürüyoruz. Ee, özellikle siyasilerden hiçbir destek alamıyoruz. Bürokrasinin görevini yapmasını engelliyorlar. Ben siyasilerimizin bürokrasinin üzerindeki ellerini çekmesini istiyorum.
Filyos Havzası'nın her yerinde böyle. Gidin Çaycuma'da da bunu görüyorsunuz. Gidin Çatalağzı'nda, santraller bölgesinde de bunu görüyorsunuz. Biz topyekün bu kirlilikle mücadele etmediğimiz sürece bütün bunların altından kalkmamız gerçekten mümkün değil.
Atığın, zehirin ana merkezine kadar geldik ve gelen e, muhtelif yerlerden gelen misafirlerimiz, bu çevre gönüllülerimizin bir kısmı şurada beş on dakika maalesef duramadılar. Yani bu zehir insanların sağlığını etkilediği gibi psikolojisini de etkiliyor.
Bu topraklar bizlere sadece dedelerimizden miras kalmadı. Onları çocuklarımızdan ödünç aldık. Suları koruyanlar sular kadar aziz olsun. Suları kirletenler içemeden boğulsun.
Bu çevre sorunları dünyada bin dokuz yüz altmış yılında gündeme geldi. O günden doksanlı yıllara kadar bilim insanları çevre sorununun insan sağlığını, onunla beraber bütün canlıların sağlığını tehdit ettiğini gün ve gün, her geçen gün artan bir şekilde hem görsel hem yazılı e, iletilerle halka ulaştırmaya çalıştılar. Ve bin dokuz yüz doksan iki yılında da tüm dünya liderlerini Rio de Janeiro'da toplayıp orada bu konuyu bunun e, ciddiyeti üzerinde tartışıldı. Çözüm önerileri konusu gün, e, gündeme getirildi. Çözüm önerileri sıralandı ve tüm dünya Devletlerine görevler verildi. Bu görevleri yerine getirmeyenlere de yaptırımlar kararı altına alındı. Ve Türkiye adına da o zamanki Reis-i Cumhurumuz Süleyman Demirel imza attı. O nedenle bu konuyu devletimiz ele almıyorsa Dünya e, Çevre Günü e, merkezi var. O merkeze bu dileklerimizi de iletebiliriz. Orada, oradan da yardım isteyebiliriz.
Burada bulunmayan, şu anda burada yaşanılan eziyeti bilemez. Yani şu anda nefes almak mümkün değil. Ee, ben de e, işte bir görüntü alındığı için maskemi çıkarmak zorunda kaldım. Birçok arkadaşımız buradan gerçekten e, büyük bir rahatsızlık duyarak e, etrafa doğru kaçıştılar. Şimdi ben e, kısaca şunu belirtmek istiyorum. Etrafımızdan bir iki kuş sesi geliyor, dikkat ediyorsunuz. Burası cennet gibi bir vadi. Ama buradan yirmi metre aşağı indiğiniz zaman bir cehennemle karşılaşıyorsunuz. Buradaki kuş sesleri eğer bu eziyet, bu kötülük devam ederse bu çaya, bu yöreye artık duyulmaz olacak. Yani balıkların gittiği gibi buralardan kuşlar vesaire de çekilecek. Ben bir ziraat mühendisi olarak bu kirliliğin, bu kirlilik ötesi felaketin özellikle yöre tarımına verdiği zararı bir iki cümleyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bütün uygarlıklar biliyorsunuz akarsu kıyılarında kurulur. Yani binlerce yıllık tarihte bu böyledir. Dolayısıyla buralarda da öyle. Köyler sıralanmış gidiyor. Kentlere bakıyorsunuz yine akarsu kenarlarında sıralanmış gidiyor. Buradan üç yüz kilometrelik bir mesafede bütün efendim köy, kent bu kirliliğin, bu felaketin ceremesini ödüyor. Yetkilileri, etkilileri, her kimse bu e, felaketin önlenmesinde taşın altına elini koymaya davet ediyorum.
Kokudan duramıyor.